Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Güneş gibi doğacak adamın ikinci bölümüyle beraberiz. Daha önceki bir videoda vardı. Bunlar hepsi birbirine bağlantılı videolar. Kıymetli videolar. Öncelikle herkese selamlar ve hepinizin güzel bir şekilde beğenilerinizi atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Bu da önemli arkadaşlar. Bunu hatırlatalım. Evet, bu şekilde bilgilere de başlayayım arkadaşlar. Güneş gibi doğacak adam. Yerde kendisi yıldız. Gökte altı yıldız. Üç aslan desteği verilecek. otuz üç aslan desteği verilecek. Güneş gibi doğacak. Yaşam güzel kokacak. Günahlar bir zırh oldu. Metafizik ifritlerden korunmaya ihtiyacı vardı. Mavi ve sarı renklerinin kendisinde nurani güzellik, mavi ve sarı renklerinin kendisine nurani güzellik verecek. Semaya bakınca kendi görevini bilecek. Kutsal yollarda doğru sözlerle insanlara, insanlara nehir olacak, okyanus olacak. Zaman içinde zaman yaşayacak. Zaman içinde zaman yaşayacak. Zaman içinde zaman yaşayacak arkadaşlar. İlim içinde ilim öğrenecek. Dağıtacağı meyveler her kıtaya ulaşacak. Korkusuzca onurlu yaşam tohumlarını biriktirecek. Mum ışığında su biriktirecek teni kavrulmuş çocuklara. Ailevi kargaşalardan zarar görmesi, onuru kırılmış yol gibi içilmiş kırmızı içecek, sesli karanlık gecede belirlenmiş zamanda göksel doğaya yükselecek.
Kainatın içindeki nurların yollarını görecek. Papatya çayını bilecek, temizleyecek zihnini, güzelleşecek. Bahar gibi bereketlenecek. Zemzem gibi kar üzerinde yürüyecek ama üşümeyecek. Giyinmiş olacak. Kitapları, kayısı şerbeti içecek. Sarı denizde elini tutacak düşerken yaprak gibi. Hazırlık dönemi ruhunu yükseltecek, aslanların korkusuz bakışlarıyla yakacak eski yazıları, kül edilecek, yalan söylenmiş hatıraları. Herkes onu tanımaz, altı yıldız etrafında dolanır, bazen ona, bazen diğerlerine. Şimdi bu önemli bir bir video arkadaşlar. Buradaki bilgi kıymetli bir bilgidir. Buradaki bilgi kıymetli bilgi. Bu akış önemli bir akış ve güzel bir bilgidir. Yani günahların perdelen, perdelenmesi, kendisini perdelemesi, kendini koruması önemlidir. Burada mesela ailevi kargaşalardan zarar görmesi var. Onurlu, onuru kırılmış yol gibi içilmiş kırmızı içecek. Özellikle kırmızı içecek. Sesli, sesli karanlık gecede, belirlenmiş zamanda göksel doğaya yükselecek. Kainatın içindeki nurların yollarını görecek. Papatya çayını içecek, temizleyecek zihnini, güzelleşecek bahar gibi. Bereketlenecek zemzem gibi, kar üzerinde yürüyecek ama üşümeyecek. Giyinmiş olacak kitapları. Kayısı şerbeti içecek, sarı denizde elini tutacak düşerken yaprak gibi. Hazırlık dönemi ruhunu yükseltecek, aslanların korkusuz bakışlarıyla yıkayacak eski yazıları. Köl edilecek yalan söylenmiş hatıraları. Herkes onu tanımaz, altı yıldız etrafında dolanır. Bazen ona, bazen diğerlerine. Yani burada anlatılan sözler kıymetlidir.
Zihnini temizleyeceği, zemzem gibi bereketleneceği, kar üzerinde yürüyecek ama üşümeyecek, giyinmiş olacak. Ama giyinmiş olacak kitapları. Bazı yerlerde diğer yazılara karşı çıkacağı görünüyor. Kayısı şerbeti içecek, sarı denizde elini tutacak düşerken yaprak gibi hazırlık dönemi ruhunu yükseltecek. Bunlar arkadaşlar ailevi kargaşalardan zarar görmesi, onuru kırılmış yol gibi içilmiş kırmızı içecek. Sesli karanlık gecede belirlenmiş zamanda. Bu bölümü çok fazla okudum arkadaşlar ama birinci bölüm aslında iki sayfadır. Burayı da biraz daha okusam herhalde iyi olacak, anlatımlı. Güneş gibi doğacak adam, yerde kendisi yıldız, yerde kendisi yıldız zaten. Gökte altı yıldız, otuz üç aslan desteği verilecek. Güneş gibi doğacak, yaşam güzel kokacak, günahlar bir zırh oldu. Metafizik ifritlerden korunmaya ihtiyacı vardı. Burası önemli işte. Mavi ve sarı renklerinin kendisine nurani güzellik verecek. Semaya bakınca kendi görevini bilecek. Kutsal yollarda doğru sözlerle insanlara, insanlara nehir olacak, okyanus olacak. Zaman içinde zaman yaşayacak konusu çok önemli. Zaman içinde zaman yaşayacak, ilim içinde de ilim öğrenecek. Dağıtacağı meyveler her kıtaya ulaşacak, korkusuzca onurlu yaşam tohumlarını biriktirecek, mum ışığında su biriktirecek teni kavrulmuş çocuklara. Burası da çok önemli. Mum ışığında su biriktirecek teni kavrulmuş çocuklara. Buradaki şifreleri, kıymetli şifreleri kendisi çözecek arkadaşlar. Çünkü kendi hayatında bu yazılara uygun e, tümünü görecek. Yani belki birileri bir kısmını görebilir ama o hepsini görecek ve kendini tanıyacak ve gökyüzüne bakacak ve gökyüzünde kendi görevini anlayacak ve bu şekilde ilham edilecek veya kendisi rüyada görecek. Diyecek ki bu bana bu kadar uygun olamaz. Nasıl bu adam bu kadar bilgiyi bilebiliyor? Demek ki ilahi bir mesaj var. Ve o şekilde kendini düzenlemeye çalışacak. Ve aslında kendi potansiyelini görecek. Çünkü şeytanlar insanların potansiyelini alaşağı eder. Onları itibarsız hale getirir ve onursuz hale getirir. Onun için ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. İşte Kendinize güvenin ama kibirli olmayın. Bu çok önemli bir söz. Kendinize çok güvenin ama kibirli davranmayın. Çünkü Allah böbürlenenleri sevmez, onları alaşağı eder. Ama siz ilminizi yapmaya çalışın. Mütevazi bir şekilde. Ama en güzelini yapmaya çalışın. Bu çok önemli bir şey. Bu çok önemli bir söz. Allah için yapın. Kendinizi öne çıkartmak için değil. Allah'ı öne çıkartmanız gerekir. Allah'ın verdiği ilimleri Allah için yani. Kendiniz için değil. İnsanlar kendileri için çalışmaya çalışıyor. Hani bir insan kendine çalışırsa şeytan için çalışır. Allah için çalışırsa kendisi için çalışır. Allah'la bütünleşmek. Hani Allah'ın işini yaparken kendini öne koymadan hani Allah için yapılması gerekir. Allah'tan geldik, Allah'a gideceğiz. Onun için yol odur. Yol gerçektir. Yol oradadır. O nurani bir yoldur. Kirletilemez bir yol. Hiç kimse oraya kirli giremez. Kimse orayı kirletemez. Allah'ın yolu kirlenemez. Allah'ın yollarında, Allah'ın olduğu yerlerde ayakkabıyla girilemez. Eski çarıklarla girilemez. Yeni kaliteli ayakkabılarla girilemez. Orası nurani yollardır. Tertemiz insanlar nur gibi ve saygı içerisinde girer. Burası kıymetli iki kuşun da girdiği yerlerdir. Bir kuş mavidir, bir kuş da sarıdır. Eyvallah arkadaşlar, var olun, saygılar.